Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ResuL Gümüş. Kanalıma hoş geldiniz, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bu videomda siz, sizlere şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bana Facebook'tan yazan oluyor, abi hangi programla video çekiyorsun? Ee, ben, ben Counter çekerken kasıyor, öyle böyle yaparken kasıyor, yani nasıl yapabilirim diye söyleyen arkadaşlar var. Onların hepsini açıklayacağım ve göstereceğim. Hemen başlayalım şöyle. Ben şeylerimi, oyunlarımı, her şeyimi, hatta her şeyimi bu programla çekiyorum. Tüm videolarım yani hepsini bu videoyla çekiyorum. Pardon, bu programla çekiyorum. Eskiden ben de şikayetçiydim yani. Evet, farkındasınız, dondurdum, yanlışlıkla kapattım. Ee, siz de farkındasınızdır. Eskiden Counter'ı bilmiyordum çekmesini. Sonra işte yavaş yavaş kendimizi işte geliştire geliştire öğrendik. Yani şu anda da, şu anda da imkanım yok fazla, o yüzden böyle kamera birazcık kasıyor. O yüzden kalite birazcık kötü ve beni birazcık kötü gösteriyor olabilir. Yani devam edelim. Video ayarlarında gördüğünüz gibi ayarları kaydet durdur. Ben burada ayarladım, daha rahat oluyor benim için. Duraklar kısa yolu falan filan. Fare imleci, yani farenin ortasındaki şey gösterir, şu oynayan şey gösterir. Tıklama efekti, bunlar gördüğünüz gibi şu an tıklama efekti gelmiş de olabilir, gelmemiş de olabilir. Ben onu şey yapmayacağım. Webcam kaplaması ekledi şu anda. Şu anda kaldırdı. Ekledi. Merhaba, şu anda ekledi. Şu anda kaldırdı, gördüğünüz gibi beni göremiyorsunuz. Merhaba, ekledi beni şu anda. Yani arkadaşlar şu abi M P dört yapıyorum ama M P dört bak M P dört yapıyorum, bak hemen nasıl fazla fazla başladı. Abi yaptım bakayım. Yok, aynen. Arkadaşlar şu otuz iki yıl yapıyorum. Sonra abi e, F P S'yi arkadaşlar Counter'da kasmasını istemiyorsanız F P S'yi yüz yirmi, kalite altmış yapacaksınız ve onaylayacaksınız arkadaşlar. Bakın çok fazla olmadı. Sizde bu sıkıntı yoktu. Bende sıkıntı olduğu için ben bunu yirmi dört yaparım ve bunu şöyle yaparım. Siz böyle yapabilirsiniz. A V I olarak A V I gösterdiğim gibi hızlı ayarlardan bir şey ayarlamanıza gerek yok. Ben tam fikir almıyorum. Burada ses, sesinizi böyle yapabilirsiniz. Windows yedi olarak bilmem ne ayarlayabilirsiniz. Buradan kameranın, e, büyüklüğünü şu anda bütün şeyi kapladı. Küçüklüğünü şu anda her yeri kapladı. Sonra ben şunu on yedi yapıyorum. Ve bunu da üst orta tarafa gelmesini, sağ orta tarafa gelmesini, sağ orta alt tarafına gelmesini, sağ alt tarafına gelmesini, e, alt bölmeye gelmesi ve sol alt bölmeye gelmesi ve orta, yan, sağ, sol böyle ayarlayabiliyorsunuz. Ben pozisyonu sağ, sol, sol üst köşeye ayarlıyorum çünkü orada daha rahat. Yani oyunlarımı oyunlarımı göre öyle logo, videoyu logo ekleyin. Siz anlıyorsanız benim için bir sıkıntı yok, ben anlamıyorum. İşte tıklama efekti, yani şu vardı ya, tıklama efektini evet diyorsunuz ve artık tıklama efekti de, ama ben tıklama efekti yapmak istemiyorum. Çünkü bir şey yaptığım zaman millet görmüyor. Ben böyle yapacağım, ben şey de istemiyorum. Seçenekler buradan bilmem ne bilmem ne ayarları falan filan yapabiliyorsunuz beyler. Yani benim ayarlarım böyle. Ben aslında bundan fotoğraf çekmiyorum. Direkt S S tuşuna basıp da çekiyorum. Yani sonra burada bu oyun şeysi ne diyor? Eğer kayıt modunu değiştirirsiniz kayıt modunu. Hayır. Bu oyun modu. Mesela oyun çekmiyorsunuz. Orayı tıklıyorsunuz arkadaşlar. Giriyorsunuz ilk önce kan, ilk önce tıklıyorsunuz, sonra K T'nin içine giriyorsunuz. Ve sonra hangi tuşa adıysa o tuşa basıyorsunuz ve o tuşa bastık. Ha, kamera çıkmış, ben ne yapıyorum? Evet. Öyle yapıyorsunuz oraya girdikten sonra ve oraya girdikten sonra sıkıntı yok. Ve arkadaşlar videolarımı düzenlemek için, videolarımı güzel güzel efektler eklemek için Camtasia Studio sekizi kullanıyorum. Evet arkadaşlar, Camtasia Studio sekizi kullanmak için indirmenizde crack yapmanız gerekmektedir. Ve zaten şeyi verdikten sonra e, w w w nokta sağlamindir nokta net'ten indirince orada sağlamindir nokta net ve orada bicik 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 gibi bir tane şifre ve beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz gün süresi veriyor. Evet. Benim bilgisayarıma format atışım kaç gün geçmiş? Matematik çok kötü. yirmi gün mü geçmiş? Evet. Bu arada e, K bulmadan da bakın K bulmadan da e, bunun süresini uzatabiliyorsunuz. Onun videosunu eğer istiyorsanız onun videosunu çekeceğim. Eğer ki alttan yazın bana, öpüyorum sizi ve hoşçakalın diyorum. Şaka yaptım. Son diyoruz arkadaşlar. Ve burada şu lanet olası arkadaşımız gelecek. Gelemeye bekliyor. Gelecek.
Adana merkez patlıyor herkes. Gerizekalılar o videoya, eğer ki o videoya reklam için para kazanmaya şey yapma, otuz beş milyon kişi izlemiş abi, tamam neyse. Buradan ben şu an örnek video yok çünkü ben o kadar şey olduğum için bütün videolarımı siliyorum. Çünkü hepsi YouTube'da barındırıyor zaten. YouTube Allah belanı versin. Bak bu arada şey yapmış. E, te, az önce telefon bakarken adı neydi? Burak Oyun'da e, kanalı da aynı benim düştüğüm duruma düşmüş. İzlenmeleri düşmüş. Ben de anladım. Tek bende sıkıntı yokmuş. Bazı YouTuber'lardan da düşmüş. O yüzden ben seviniyorum yani. Neyse. Buradan Import Media'dan buradan işte bir tane e, medya buluyorsunuz. Buradan buraya atıyorsunuz. Buradan buraya atıyorsunuz ve ben buradan işte buradan mesela seslerini asla yükseltiyorum. Hani birisi diyordu ya, o sesi ne kadar o kadar yüksek yaptın, kulağımı siktin falan diyorlardı. Orada yapıyorsunuz. Mesela C S G O modunu oynarken şunu yaptım bakın. Şu anda video yok. Şunu yaptım. Aa, gibi yok. Şu değildi, şuydu. Her neyse. Ha şöyle şöyle şöyle. Şuydu bak. Aynen buydu. Öyle yaptım. Sonra işte buradan ayarlar yapabiliyorsunuz. Mesela ben şunu şuraya ResuL Gümüş yazıp da şöyle şey yaptıydım, biraz logo yaptıydım. Oradan yapabiliyorsunuz. Bu arada şu bug'u bilmeyenler şu bug'u göstereceğim size. Yani bu bir dakika. Neyse bir şey. Buradan ayarlar yapıyorsunuz falan filan. Buradan da kronolojiyi yapabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar zaten Camtasia bunu düzenlerken otomatik bir şekilde şey yapıyor zaten. Otomatik bir şekilde size e, düşük bir megabayt veriyor ve kalitesi bozamadan düşük bir kaliteye onarabiliyorsunuz. Onu onar mesela ben e, sekiz yüz mesela sekiz yüz sekiz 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 yüz sekiz megabaytlık bir şey yaptım C S G O modu A B oynarken onu yaptım ve o size şey yaptıydı, e, sekiz yüz seksen işte sekiz sekiz yüz sekiz megabayt yaptı ve bir gigabayt yakın, yani pardon bir gigabayt yakın, o bir gigabayt yap, e, bir gigabayta yakın olan video böyle düzenledim ve biz yarım saatin içinde düzenlememiz bitti. Baktım yüz kırk üç megabayt olmuş. Sonra gittim arkadaşlar bunu şuradan şu hatlara gelmiş, gözlerim görmüyor. Şöyle yapınca gözlerim görmüyor. Şu anda hiçbir şey göremiyorum. Görüyorum ama yazıları okuyamıyorum. Şu anda yazıları hiç okuyamıyorum yani. O yüzden böyle yapılıyor. Bu arada bu bozuk. Sadece ooo kulağım patladı değil mi? Islandı.
<laughs> Bu arada şöyle yapmayı bayılıyorum. Bazı beni tanıyan arkadaşlar vardı. Ya ne yapıyorsun diyordu. Götüne mi sokuyorsun diyordu. Tamam. Bu arada işte ha, bunlar benim pluginlerim. Bunlar da özellerde pluginlerim. J B Menü, güncel J B Menü, bu J B Menü'ye bayılıyorum. J B Menü'm benim. Ya bu arada plugin'e ihtiyacı olanlar ben yapabilirim. Karşımda açtık. İstemem diyeceğim. Bana plugin diye gelmiyor. Vallahi bunu aldım. Hadi arkadaşlar ben videomun sonuna geldim. Hepsini aşağıda linklerini vereceğim. Tamam mı? Hoşçakalın, selametle kalın. Beni dinlediğiniz için size minnettarım. Çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın, selametle kalın. Ben videoyu uzatmaya bayılıyorum. on yapınca kapatacağım. Tamam. La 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 la. Bu arada bir tane kanal varmış. Hep de isimlerini veriyor. Reklam yapıyor. Web, Web Tekno diye. Adamlar S sekiz mi? S yedi Note S yedi çıkmış. Tamam mı? Note S yediyi ne yapıyorlar biliyor musun? Tak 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 kırıyorlar. Nerede benim telefonum? Ananı sikeyim. Aha şu anasını siktiğimin telefonu var ya. Görüyorsunuz amına kodumun telefonu hiçbir şey yapamıyorum ve altı oldu ve altı olmadan kapatıyorum. Ve hoşçakalın, ben kapatıyorum ben hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bak bir dakika geçti, bir dakika geçti. Anam gözümü. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın, selametle kalın, hoşçakalın. Bir şey daha vardı ya. Ha, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Sonra iyice saçmaladım. Hoşçakalın. Şuradan kapatıyorum değil mi lan bu? Nereye bakıyorsunuz siz? Nereye? Isıtıcıya mı bakıyorsunuz? Ya şu masanın rezaletini gö- görmenizi istemiyorum. Masanın rezaletini görmenizi istemiyorum. Çünkü masa rezalet durumda. Bir kahve. Hoşçakalın.